Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün sizlerle birlikte tavukları yemleyeceğiz. Biraz suları falan bitmiş. Daha hiçbirini salmadım. Yeni kümese geldim. Bunlara biraz su dolduralım. Buraya zaten bufları salıyorum. Sirkeli su veriyorum iki gündür. Düzelsin diye. Sonra size bugün bir video daha çekeceğim. Ahmet kardeşimize yumurta göndereceğiz. Onun paketlemesini yapacağım. Bu da sirkeydi arkadaşlar. Sirkesini verdim. Sonra buflarımızı salalım. Bunlar susamışlar. Yem yesinler biraz. beş tane kaldılar zaten. Başka yok. Şimdi arkadaşlar bıldırcınlarımıza bir su verelim. Altı da hep yumurta olmuş. Onu da alalım. Yemleri var zaten. Onu doldurunca bayağı gidiyor bunlara. Bir arkadaş da e, büyük yemliklerde hani doldursan da abi bir deneme yapsan kaç gün gider diye sormuş. Onu da deneyeceğiz. Onu büyük kümeste deneyeceğim. Bir de şey olarak deneyeceğim. Şimdi ispençler gelecek. O zaman deneyeceğim. İspençler dayanıklı hayvanlar çünkü. Evet arkadaşlar dört, şöyle beş. Uçmayın. iki gün toplamadım. Bu iki günlük olması lazım. Birini de kırmışlar şuradan. Durun arkadaşlar şunları şöyle şuraya koyalım. Şunları da alalım. Hemen uçacak, şuna bakın. Kapımızı kapatalım. Bunlar da tamam arkadaşlar. Başka? Şimdi zibritimize bakacağız. Suyu var bunun. Ahmet kardeşimize bunun yumurtasından gidecek. on tane. Şşş, birkaç tane ayırdığımız vardı zaten. Bugün yarın da yumurtlarlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikisi de geldi. Yani zaten biri kayıptı da diğeri de gelmiş oldu. Ben şuna da bir yem doldurayım arkadaşlar. Şimdi zaten devam edeceğim. Hepsinin suyunu ilk önce bir kontrol edelim. Bıldırcınlar da çok susamış. Yani acıkmış onlar, bir de çok olduğu için su hemen gidiyor. Bunları da salamıyorum maalesef. Bekleyin, size de bir su vereyim. Şu kaba su doldurayım. Şunu arkadaşlar. Bunlara da yem atacağım. Bakın suya geliyorlar.
Ayakları da klipsli bunlar, anaç olarak ayrıldığı için ayaklarında da klips var. Ben o klipsleri çıkartacağım. Aslında bunları salsam bir yere gitmezler herhalde. Bunları şöyle açık bırakayım. Bakalım sizle videodayken çıkacaklar mı, ne yapacaklar. Cücekoşinleri de salacağım. Şimdi habeşlerimizi salmayacağım çünkü e, zibritler biraz rahatsız olduğundan dolayı, yani şeyler buf olanlar, güvenemiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bıldırcınlara bakın. İzdiham yaşatıyorlar burada her zaman. Sularını doldurduktan sonra çıkmıyorlar ama. Çok susuyorlar hep. Günde, günde dört beş kere sularını değiştiriyorum bunların. Bakın. Hep dışarıda. Hep dışarıda. Lan çıkmayın işte, sularınızı verdim. Arkadaşlar yemleri de az kalmış herhalde. Bir de suyu çok seviyor bunlar. Şuna bakınsana. İki tane sulukları var da. Birisi ileride, şimdi video çekerken dolduramayacağım. Bir de bekleyin, bunlara yem getirelim. Hep çıkıp duruyorlar. Yemleri de burada arkadaşlar zaten. Şu üsttekiler de bıldırcın yumurtası. Bunları da biraz daha biriksin isteyen hani bir arkadaşa falan sahiplendirmeyecek olursak şey yapacağım. Haşlayıp tavuklara vereceğim. Bu bağışıklılıklar çok önemli. Şöyle arkadaşlar, önce yemliğe döküyordum. Şimdi buralar daha çok seviyorlar. Hatta yemlikte yemiyorlar gibi bir şey bakın. Şimdi su keyifleri bir bitsin. Suyu çünkü çok seviyorlar. Su onlar için. Hep doldursam hep içiyorlar arkadaşlar. O derece bir şey bunlar. Burayı da kapattık. Şimdi cücekoşinlerimizi salalım. Şöyle de yapalım. Sıkışsın oraya, şöyle çıksınlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beğenip like atmayı unutmayın. Bu bunların zaten suyu yemi var, o yüzden bir şey vermedim. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın bunlar da dışarı çıkacak. Şu an suyu içiyorlar. Biraz sonra dışarı çıkarlar inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.